Cümleten selamun aleyküm benim kıymetli izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler hamdolsun iyiyiz. Havayı birazcık iyi gördüm arkadaşlar. Balkon sezonunu açmayı çok istiyorum. Ömer gelme annem, burası şimdi ıslak olacak.
Anne buldum.
Aa gel annem, girme gel.
Anne yaptı niye?
Eve eve. Hadi annem kapımızı ört, evimize şey girmez. Ama ayağını oraya basıyorsun ya, gir eve pasak girecek. Ömer ayağından gir gelme anneciğim.
Arabamı. Araba anne. Ben bulamıyorum baba.
Arkadaşlar Ömer'le bugün hiç anlaşamıyor vallahi. Kapıyı açıyor, içeriye pasak uçuyor. Kapatıyorum, içeriye tıkıyorum. Ki böyle balkonda etrafında gezmesini istemiyorum. Çünkü burası şimdi kaygan bir zemin olacak.
Anne zaten babama bak.
Ee, arkadaşlar balkon sezonunu açma zamanı geldi diye düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi kara bulutlar hala e, bizim köyümüzde mevcut. Aksaray'ımızda diyeyim sizlere. Kenarlara yaklaşmazsan sevinirim Ömerciğim. Bu tarafa bebeğim. Gel. Ömer.
Anne ben babama bak.
Bu tarafa gel.
Anne ben babama bakıyorum.
Baban yok ki anneciğim.
Anne ben babama bakıyorum.
Baban yok annem.
Anne ben
Öyle yani. Bugün e, evleri hep bir temizledim arkadaşlar. İşte villa da yapmadım. Bir tek dip köşe her tarafları süpürdüm.
baba.
İşte çocukların yatak odalarını.
Buraya tutuyor musun?
Esra babası oradaymış. <laughs> Baban yok sanıyordum. Ömer öyle istiyorsan aşağı indirim annem, gel seni. İçim öyle güpür güpür ediyor sen kenarda durdukça. Gel hele.
Anne ya ben ya ben
Gel annem. Ee, arkadaşlar normalde buraya ben bir güzel temizleyeceğim. Şu pencerelerim silinecek ama yine yağmur yağacakmış ki yağmur yağdığı anda şu balkonun üst e, korumasında şey olmadan böyle camlarımı atıyor yağmur. Yine de şuraları biraz çocuklar ellerinde değdiği için batırdıkları için camlarımı sileceğim. E, diğer pencerelerimde iç taraftan şu mutfağımın şu küçük olan neydim sildim ama diğerlerine dokunmadım arkadaşlar.
baba.
Söylediğim gibi yağmur geliyor. E, o şekilde evlerimi temizledim. Bir dedim balkon temizliği yapayım. Merdivenlerimi temizdi. Dün süpürdüm. Bugün bakalım yine batıksa ayarlarım bir şeyler. Şimdi şu hortumu takacağız arkadaşlar. Buranın vanası ben açtım. İlk önce şu süpürgemle buranın e, şununla ilk şeyini süpürdüm arkadaşlar, kabasını. Ömerciğim sen şimdi içeriye gir anne. Ayakların kaymasın. Hadi benim akıllı oğlum.
Nasıl nasıl
Ama şimdi ben açmayacağım. Duracak.
ne?
Sen içeriye gir, ben çamaşır sereceğim.
Nasıl? Anne gaz. Anne az.
Arkadaşlar buraya ne yapsam bilmiyorum. Şöyle e, şu köşeye halımı sersem de sırtımızı yaslasak, yoksa balkon için şeyler oluyor ya böyle masa, sandalye, hasır şeklinde. Onlar da acayip hoşuma gidiyor ki onların grileri de çıkmış bu arada. Kahverengileri vardı, grileri de var. Açma annem.
Tamam.
Ama lütfen. Vallahi beni çok yoruyorsun sen bugün. Yapma balım.
Tamam tamam.
Tamam.
Ee, sizin de fikirlerinizi alayım. Halımı halım da yok bu arada. Halıyı da e, annem söyledi. Benim var kullanmadığım bir halım getir ser diye. Bilmiyorum, şöyle halımı sersem. Şöyle sererim. Sırtlar şuraya yaslanır mesela. Hem de güneş arka cephede kaldığı zaman buradaki yastıklarım da solmaz renkleri. Güneş çok solduruyor arkadaşlar. Böyle buraya koyduklarımızı bilmiyorum artık. Nasıl yaparız? Ee, bir de şu şeyler oluyor ya. Ömer çok kenarda. Şuraları ellerini sürtme annem, sürtme. Çünkü toz bebeğim. Daha ben yıkamadım. Allah'ım bu ne? Her şeyini tam tersini yapıyor Ömer. Uyku saati geldi herhalde. Biraz onun şeyi var, yükü. Karnım acıktı diyordu. Şimdi bir şeyler hazırlayacağım. Yemeğimi yaptım bu arada erkenden. Ee, dün şey çıkartmıştım. Kanat but arkadaşlar. Patlıcanım vardı. Zaten hemen bozuluyor patlıcandır şeydir. Artık hormonlu olduğu için mi ne için bilmiyorum ama işte tavada e, önce etleri pişirdim. Sonra patlıcan derken böyle bir türlü yemeği yaptım. Domatesli, biberli, sarımsaklı her şey var yani. E, öylece yemeğimi de hazırladım arkadaşlar. Yemeğim hazır. Yüksel gelmeden, Yüksel de bu arada aç oluyor geldiği zaman. Beraber yeriz diye. Yüksel'in gelmesine bir yarım saat var. Şimdi ben Ömer'i içeriye bir alayım. Ondan sonra videomuzun devamında görüşürüz diyelim. Bir de çamaşır sereceğim. Çamaşırlarımı serdim ama rüzgar asla durutmuyor. Birinin paçasını yukarıya atıyor, birinin aşağıya. Olsun bakalım, kendi başına öyle kuruyacak mecbur. Şimdi ilk suyu bir açacağım arkadaşlar. Şöyle ilk tozunu bir giderelim. Ondan sonra da niye gelmedi? Ay ben korktum ya. Uzun süre gelmeyince. Heh. Şöyle bol bol suyu bir tutma arkadaşlar. Önce şuralar bir tozu toprağı bir gitsin. Sonra da Arap sabunumuzda bir güzel şöyle görüyorsunuz. Kovan fırçam burada. Sizlere sesim geliyor mu bilmiyorum. Umarım geliyordur. Şuralar neydim hep az sonra köpükleyeceğim. Yine toz oluyor arkadaşlar. Bizim yollarımızı gördünüz ya. Her yer berbat olduğu için eskisinden daha beter oluyor hatta. Doğruyu söyleyecek olursak. Heh, şöyle. Vallahi öyle. Rüzgar kaldırdığı gibi arkadaşlar tüm tozu toprağı benim balkonuma yığıyor buralara. Şu kenarlara, kıyılara, köşelere mesela şuralara. Şöyle. Şuraları kuşlar pislemiş. Şöyle temizlenecek buralar bu şekilde.
Odamız temiz. Şu gider deliği var ya. Şöyle şöyle. İlk kaba tozlar gidecek mecbur. Allah, vallahi beni bayağı uğraştırır büyük ihtimalle. Şöyle. Hı, gelme gelme ıslanma. <laughs> Ömer boyuna pencereden bakıyor. Ömer burada dur da izle, orada dur da izle. Sandalyeye otur sandalyemize. Getir şuraya sandalyeyi. Buraya getir yanına. Çek gel. Ha? Çek gel de burada izle oğlum. Şöyle tertemiz bir dursa temizledikten sonra ama durmayacağını da biliyor yüzde yüz olarak da. Şöyle ilk pası abi insin. Nasıl Ömer, güzel mi? <laughs> Ömer'in gözü daldı. Heh, şöyle. Rüzgar esiyor ya, bugün de aynı olacak ama şöyle bir kabasını almak istedim. <laughs> Ömer kendi eline su gelecek sanıyor. Şuradan siz belki göremiyorsunuz ama su az akıyor bence. Şöyle de bir tutalım. Şimdi başım döndü. Bu tarafı şöyle biraz daha iteleyeceğim. Bu arada kenardaki derzlerin şeyler de çıkıyor arkadaşlar. Niye öyle olmuş anlamadım bak. Pıtır pıtır hep geliyor. Şöyle kenarlardaki tozlar gitsin. Şöyle. Annem. He, sana gelmez annem, korkma. Sen içeridesin işte, o yüzden sana içeriye girdi çabaladı annem. Ya. Vallahi bilemedim arkadaşlar, kafam döndü. Her yerden toz toprak geliyor. Şöyle bir alalım. Heh. Şurasını da şöyle alacağım. Şu hortumdan da pasak geliyor vallahi. Bunu da aşağı bahçemizin de arkadaşlar ağaçlarımızı suluyor ya hani biz. Ee, orası için Hasan yeniden hortum almış. Bu da bana kaldı balkonuma.
Heh. Nasıl tertemiz oluyor ama yapınca da. Uzun zamandır en büyük hayalim burayı yıkayıp temizlemekti ama yağmurdan, yağıştan, tozdan gözüm hiç açılmadı. Bugüne nasipmiş. Şöyle. Bir de tutuyorum ki vallahi. Sabah börek yedim arkadaşlar. Bir şey de yemedim de ben kokuyor böyle. Heh. Bu taraf iyi oldu biliyor musunuz bayağı? Size kamerada nasıl görünüyor tam bilmiyorum. Vallahi nasıl iyi oldu bu taraf. Aşağıda da ağaçlarımız var bu arada. Aşağı giden su da ziyan oluyor. Heh, tamam. Şuraları şöyle tekrar tutarak gidelim. <coughs> Kuşlar ikisi de yerler var. Oralar tekrardan fırçamla alırım. <laughs> Ömer sen de göstermek istiyorum da biraz sonra. Nasıl oldu sizce canlar? Daha ilk tozunu gideriyorum bu arada. Arap sabunu neyim yok. Şu taraf daha yeni oluyor. Şu taraf oldu. Eldekileri de görüyorsun, küçük elimdekini. Demirdekini, onlar da çoraplarım. Onlar uçuyor diye yukarıya asmıyorum. Sepete asıyorum o şeye işte. Telimize. İyi oluyor onlar da orada. Kameraya bakıyorum. Annem, buradayım balım. Ömer balkondan hiçbir yere gidemem oğlum, korkma. Önce kenar tozlarını da alalım. Tamam. Sizi şey, vallahi döndüreceğim sizi. Tripod düşecek. Heh. Şöyle devam edip gidelim. Diğer pencerem de burada biliyorsunuz, büyük pencerem. Bunu da şöyle yıkayacağım. Heh. Burası oturma odamızın. Salonumuzun. Sinek pisliği arkadaşlar, artık gözümüz açılmaz sineklerin pasağından, pisliğinden. Ahır olduğu için hep buraya sıvaşıyorlar, geliyorlar.
Şöyle. Şeye böyle e, böyle durdum, belim dayanmıyor arkadaşlar. Belim ağrıyor da dizlerin üzerine gelince işlerim daha rahat olabiliyor böyle. İşte silme süpürme işleri. Ona da havalar sıcak olsa biz gelip yine temizlerim ama maalesef olamıyor öyle bir şey şu an, imkanı yok. Hava serin. Şuralar hep leke olmuş.
Alo. Yemin edemem. Hoca balkon kim yaptır dedi sana Cansu. Süpür süpür bitmez.
<laughs> Daha yeni başladım. Oradan baş daha yıkanacak. Arap sabunuyla yıkanacak, silinecek, kurulanacak, bitecek. <laughs> Yağacak da pek tozlu. Bu tarafa ne hava iyiydi çıkan oldum. Ayaklar batıp geri giriyorlar.
Aynen öyle.
Siz nereye gidersiniz?
Hemen
Hincik. Ha evde değil miydiniz? Ha iyi misiniz? Bugün Perşembe pazarı değil mi? Kalabalık mıydı? Hava şey ya, serin ya biraz. Böyle. Sıra geldi bu tarafta pencere. İnşallah hortum yetecek. İyi, tam buraya göre. Ama bir yandan böyle olması da iyi arkadaşlar. Nasıl iyi? Çok uzamda kaldım. Sizi biraz getireceğim o tarafa. Ana kurban olsam sana Ömer'e ya. <laughs> Pencereye ben sileceğim, ondan sonra böyle tekrar aynı haline gelecek inşallah. <laughs> Hangi yönden iyi arkadaşlar? Şöyle şuralara su tutup da yıkayabilmek çok güzel bir duygu. Vallahi.
İç pasağını böyle gidermek güzel oluyor tozunu toprağını. Hep sinek pisliği şuralar. Mermerlerin üzerleri. Camların önleri. Heh. Tamam. Burası da tamam. Ömer açma annem, ayağın ıslanır. İçeriye su girer Ömer. Burayı da şöyle yapacağız o zaman mecbur. Çünkü hortum o tarafa yetişmedi. Heh. Çoraplar asmış gitmiyor bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Heh. Ne tarafa takılıyor. Aha, tamam. E şöyle başlayalım. Şöyle yapalım. Altlarını da yıkıyorum. Hı. Şu tarafa alalım. Bu taraf daha temiz. Şuralara niye böyle gitmiş ki toz? İki üç gündür yağmur yağacak diye bekliyor. Bugün yarın, bugün yarın. İki üç gündür de aynı şekilde bir rüzgar oluyor. O rüzgar da yağmuru dağıtıyor. Sizin fayanslarınız da öyle mi? Bizim şurası şuraya kadar tam böyle füme gri şeklinde. Şu bir, iki tane sıranın rengi biraz daha açık. Şu diğeri daha bir koyu. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Biz alırken hepsini bütün halde aldık. Aynı renk aldık. Ama bilmiyorum niye öyle olmuş.
Şöyle. Bir de öksürük var bende. Az da o tarafa aksın su. Tamam. Bu tarafta yıkama işi bitti gördüğünüz gibi. Su bu tarafa akıyor. Şimdi ben suyu bir kapatayım. Burayı bir daha süpüreyim şöyle. İyi yapmışsın Ömüş. Anne. Canım evet değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi ilk yıkama işini bitirdim. Ömer'im açma annem orayı. Şöyle. <coughs> Şimdi eve gireceğim arkadaşlar. Hortumu da topladım. Tekrar şey yapmadım. Ee, hani diyordum ya, ne onun adı? Arap sabunla yapacağım diye bir rüzgar esti. Şurayı görüyorsunuz. Kaldırdı, tozu buraya getirdi. Maalesef ki yine aynı haline dönüyor diye bıraktım. Şimdi süpürgemi de şöyle koyacağım bir kenara. Havalar biraz daha yumuşadığı zaman ee, tertemiz tekrardan hem yıkarım hem dediğim gibi silerim. Vazgeçtim arkadaşlar.